Merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Arkadaşlar, arkadaşlar bol bol farm yaptık. Jotun kestik, Razador kestik. Güzelce sandık kastık arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda Meleği de keseceğiz, Hydra da keseceğiz, Zodiac de yapacağız. İnşallah hepsini tek tek yapacağız arkadaşlar ve sizlere güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım inşallah. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır ormana takılıyorum. Ormanda entai hükümdarı kesiyorum. Ve güzel bir şekilde de yeşil mor iksir kastım. Hemen size göstereyim. Şu şamandakileri de alayım hemen. Şöyle petimizi çekelim. Hemen şu iksirlerimizi de verelim çara. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç yüz doksan beş tane yeşil, üç yüz seksen iki tane de mor iksirimiz olmuş. Bir de ekstradan da şöyle şaman, şamana tabi bitkiler. Bitkileri şamana veriyorum. Onlar, onlara da inşallah şemnem yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birazdan Jotun'a gireceğiz. Görevi, görevi yapayım arkadaşlar. Jotun'a girdiğimde tekrardan videoya gireriz inşallah. Evet arkadaşlar, Jotun'a girdik. Önce şu Bangjanama'yı keselim. Sonra Jotun'u tekrardan doğuracağız arkadaşlar.
Diye. Bayağı yok diye.
Gel. Bırak onu. Hadi. Arkadaşlar şu sandıklardan birer tane açmak istiyorum. Belki şansımıza güzel bir şeyler çıkar, kâr ederiz. Şunları da pazara kuracağız zaten. Bakalım. Çöp. Bu zaten çöp. Aha. Çöp. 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 Son kez açıyoruz. Çöp. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar full zarar. Yani satmak daha mantıklı arkadaşlar sandıkları. Ama sizler için birer tane daha sandık açmak istiyorum. Şöyle koyalım. Artık ne olursa. Ne koymadık? Belki zararımızı çıkartırız. Hadi bakalım. Çöp. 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 Çöp sandık. Çöp sandık. Yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayaküstü zarar üstüne zarar. Neyse biz pazarımızı kuralım arkadaşlar. Kayda gireriz. Arkadaşlar demin az bir şey sandık açtıydık ama çok fena gaza geldim. Şöyle bir sandık açımı yapacağız. Bakalım. Batacağız mı çıkacağız mı? <laughs> Allah kerim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şöyle penceremizi açalım. Yine çöp sandıklardan başlıyoruz. Razador çöp sandığı. Hadi bakalım. Teker teker açıyoruz. Kayda değer bir şey var mı? Ne var? Çöp. Yine çöp. Hadi. on yedi. Git. Git. Hadi bakalım. Devam arkadaşlar. Altın kenet. Geçit bileti. Mitril. Atalım hemen şunları da. Kayda değer bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. O yüzden Razador'u ben hiç sevmiyorum. Şöyle bu da kalsın. Bak, açalım.
Hadi bir tane alev ver be. Bir tane alev ver de telafi olsun bari. Hadi. Haydi keyine. on altı. altı ort. Şöyle atalım. Ulan pazar kuracaktık sandıkları. Bir gaza geldik. Neyse açalım, devam arkadaşlar. Hadi. Kayda değer bir şey ver. Allah rızası için hadi. İmkanı yok, vermez arkadaşlar. Tabii her zaman gibi çöp şeyler aldık. Maşallah ortalamaya bak. otuz altı. Kal bakalım. Eksi bir ort. Mükemmel. Neyse sen kal. Sen de. Sen de git. Sen de git. Sen kal bakalım. Şimdi bagjanamuları açalım arkadaşlar. İnşallah bunlar bundan iki üç tane alev alırız da günü kurtarmaya çalışırız. Hadi bir tane alev ver be. Bir tane ver bari hadi. Vermiyor arkadaşlar. Nerede? At şunları, işimize yaramıyor. Şu tanrı özütü bir işe yarıyor herhalde ama bakalım bir. Hadi devam bakalım.
Ulan bir tane alev ver be. Allah bildiği gibi yapsın sandıkta. Heh. Süper. Batışa devam. Gelelim. Şurada Razo varmış. Onları da açalım. Hemen zararımızı karşılayalım. Heh, maşallah. Full time zarar. Sandıklardan zarar nasıl edilir arkadaşlar? Yaptığımız bütün farm boşa gitti. Hadi bakalım. Bunlardan ay taş alalım da zor ya. Orkide çan, duygu çantası, coşku, siyah boya. Ulan ay taşı ver de bari biraz teselli olsun. Hadi abi be, teselli ikramiyesi ver hadi. Ulan keşke kursaydık pazara. Abi full zarar, full. Full zarar ettik ha. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Ulan bir tane ay taşı var be. Bir tane, başka bir şey istemiyorum. Teselli olsun hadi o. Verme. Allah rızası için bana bir şey verme. Ha, maşallah. Maşallah. Yok abi yok. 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 Ha, şunlara bak. Çöp sandık abi. Bildiğiniz çöp sandık ya. Açmayın abi. Sandık açmayın. Sandık açmak hüsrandır. Şuna bak. Heh, bir de bundan açalım. Zen. Kahramanlık madalyası. Maşallah. İstesem vermez. Gel. Heh, havai fişek. Maşallah. Neyse arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.